Sevgili arkadaşlar, Astrokora'dan hepinize merhabalar. Bu yayınımızda Ekim ayının burçlara etkisini anlatmaya çalışacağız. Evet, zor bir Eylül geçirdik. Eylül'de iki tutulma yaşadık. Tutulmaların etkisi hala üzerimizde. Uzun bir sürede üzerimizde, hayatımızda olacak tutulma etkileri. Çünkü tutulmaların gelişmeleri devam edecek. Bu yüzden de aslında oldukça maceralı bir döneme giriş yaptık. Zaten de Şubat ayında yeni bir tutulma daha yaşayacağız. Evet, Şubat ayına yaklaştıkça o tutulmayı da konuşmaya başlayacağız. Ancak hemen hemen Şubat ayında yaşayacağımız tutulmanın etkileri de kendini 2 ay öncesinden göstermeye başlar. Evet, şimdi ne yapalım? Ekim ayının burçlara etkisini anlatmaya başlayalım. Sevgili kovalar, şimdi Ekim ayına biraz daha yakından, daha detaylıca bakalım sizler için. Şöyle ki Ekim ayında genel gündeminize yaşama bakış açınızı, yaşama dair yaklaşımınızı, yaşam felsefenizi irdelemekte olacaktır. Bu anlamda hayata nasıl baktığınız ve hayatın içinde nerede durduğunuzla ilgili bir gözden geçirme yapacağınızı söyleyebiliriz. Yanı sıra eğitim hayatınız, kardeş yakın akraba ilişkileriniz, yurt dışı işlemleriniz, hukuki süreçleriniz ve iletişim alanınızda oldukça aktifleşecektir Ekim ayında. Ayın ilk haftasında yurt dışı işlemleriniz olabilir. Eğitim hayatınıza dair bir takım görüşmeler olabilir. Çalışma hayatınız ve günlük sorumluluklarınız üzerinizde baskı yaratabilir gibi koşullar oluşabilecektir. Bu konuda şimdiden haber vermek isteriz ve 5 Ekim tarihi önemlidir. Ekim ayı içerisinde 5 Ekim tarihinde eski günlerden gelen bir borcunuzu kapatabilirsiniz. Maddi konuda bir problemi sonlandırabilirsiniz. Dolayısıyla 5 Ekim tarihini bu anlamda kullanabilirsiniz. 7 Ekim gününe baktığımızda Koç burcunda bir dolunay gerçekleşeceğini görüyoruz. Bu dolunayla birlikte eğitim hayatınız, sınavlarınız, kardeş ilişkileriniz, yakın akraba ilişkilerinizle ilgili bir durum ortaya çıkabilir. Aklınız, kafanız netleşebilir ya da bir problem varsa bir sonuca gidebilir, sonuç alma enerjisi içerisine girebilir. Dolunaydan itibaren 15 günlük süreçte bu yukarıda sözünü ettiğimiz konulara dair belirsizlikler bir anlamda bir netliğe kavuşmaya başlayacaktır.
Aynı zamanda bu dönemde yaşamakta olduğunuz büyük değişimleri lütfen stresten uzak ve sakin bir şekilde yönetmeye çalışınız diye de bir öneride bulunmak istiyoruz. Efendim 14 Ekim'den itibaren yurt dışı iş ve işlemleriniz, eğitim ve sınavlarınız, akademik hayatınız ve hukuksal süreçlerinizle ilgili daha dengeli, ılımlı ve huzurlu enerjiler devreye girecektir. Ay sonuna kadar da bu alanlarda çok daha rahat olacağınızı söyleyebiliriz. Yine 14 Ekim'le Ekim sonuna kadarki süreçte özellikle kararsızlık enerjisinden uzak durmaya çalışmanızda fayda vardır. 17-20 Ekim tarihleri arasında özellikle ve genel olarak iletişim dilinizde ve yakın akraba ile kardeş ilişkilerinizde keskin, can acıtıcı konuşmalar oluşabilir. Böyle bir enerji söz konusudur. Ancak bundan kaçınmanız, bu konuda iradenizi kullanmanız da mümkün olacaktır. Dolayısıyla yine şimdiden uyarmak istiyoruz. Ve bu konuda en yüksek vurgulu enerjiyi de özellikle 18 Ekim tarihinde yaşayabilirsiniz. Demektir ki 18 Ekim tarihine dikkat demeliyiz. Evet, 21 Ekim tarihine geldiğimizde 21 Ekim'de Terazi burcunda bir yeni ay oluşacak. Terazi burcundaki yeni ay ile birlikte yine yurt dışı iş ve işlemlerinizde yeni başlangıçlarınız, akademik hayatınızda yeni bir durum, yeni bir seyahat, hukuksal süreçlerinizde yeni koşullar, yeni bir durum ya da yeni açılacak bir mahkeme ya da yenilik içeren bir hukuksal dönem sizi beklemektedir. Uzak bir ülkeyle bağlantılı yeni bir sürece girebilirsiniz, yeni bir eğitime başlayabilirsiniz, yeni bir dil eğitimine başlayabilirsiniz. Aynı zamanda Terazi yeni ayı iş hayatınıza dair önemli büyüme fırsatlarını da size sağlayacaktır. Stratejik kararlar almanızı gerektirecek bir yeni aydır. Evet, 23 Ekim tarihinden itibaren kariyer hayatınızda kendinizi çok daha parlak bir biçimde gösterebileceksiniz. Yönetkenlik becerileriniz yüksek olacaktır ve bunları sergileyebilecek durumda olacağınızı söylemek isteriz. 24-26 Ekim tarihleri arasında iş hayatınıza biraz daha ağırlık veriniz. Sorumluluklarınız artacaktır bu tarihler arasında ve yine bu tarihler arasında otorite figürlerinizden, iş yerinde üstlerinizden baskı görme ihtimaliniz vardır. Dolayısıyla siz kendi içinizdeki dengeyi korumaya çalışmalısınız.
Yanı sıra 26-29 Ekim arasında, yine bu tarihler arasında kazançlarınızla ilgili, işinizle ilgili yeni ve şanslı fırsatlar, üstelik kalıcı şanslı fırsatlar, etkiler sizlerle olacaktır. 29 Ekim gününden itibaren sosyal ilişkileriniz de oldukça hızlanacaktır. Arkadaşlarınızla daha çok vakit geçireceğinizi söyleyebiliriz. 29 Ekim günü sabah saatleri özel bir enerji vardır. Bu enerji dua, dilek gibi, meditasyon gibi ya da manifest gibi, ruhsal şifa gibi ritüellerimizi destekleyecektir. Bu anlamda yararlanabilirsiniz. 29 Ekim günü sabah saatlerinde ve ritüellerinizi bu saate gerçekleştirebilirsiniz. Yararını göreceksiniz. Güzel bir Ekim yaşamınızı dileriz. Yeni bir yayında tekrar görüşmek üzere.